Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere birkaç saat içerisinde tamamlayabileceğiniz, örgüye yeni başlayanların da çok rahatlıkla yapabileceği çok güzel bir kışlık şapka tarifi paylaşacağım. Hemen şöyle etraflıca manken üzerinde göstermek istiyorum. Bakın gerçekten çok güzel oldu. Ee, böyle kalın dokulu, e, kendinden renkli kırçıllı bir iplik kullandım. Ama sizler böyle bir tarz e, ip bulamazsınız, bu tarz kalınlıkta bir iplik bulamazsanız birkaç ipliği de bir araya getirerek kalın dokulu bir iplik elde edebilir. Elinizdeki artan ipleri de kullanabilirsiniz yine. Böyle güzel bir şapkayı hazırlayabilirsiniz. Hemen şöyle bakın göstereceğim manken üzerindeki duruşunda. Şu gölgelik kısmını istediğiniz ölçüde ayarlayabilirsiniz. Videoda bütün detayları sizlerle adım adım paylaşıyorum. Gerçekten kışlık böyle kalın dokulu, oldukça kullanışlı güzel bir parça oldu. Sıcacık tutacak bir parça oldu. Hemen şöyle tepe kısmına da bakalım. Adım adım hiçbir sırayı atlamadan bütün yapım aşamasını sizlerle paylaştım. Gerçekten keyifli ilerliyor. Mantığını kavradıktan sonra sizler dilediğiniz iplerle istediğiniz boyutlarda yapabilirsiniz. Yeni ölçüleri, bütün detayları sizlerle video içerisinde paylaşıyorum. Umarım faydalı bir içerik olur. Detaylı tarifimize geçmeden önce de sizlerden küçük de bir ricada bulunmak istiyorum. Kanalımıza ücretsiz abone olabilir, videoyu beğenir ve yorumlarınızı eksik etmezseniz gerçekten çok mutlu olurum. Tarifimize geçelim. Örgüm için kullanmış olduğum ipimi Aksa Örgü Butik'ten almıştım. İhraç fazlası bir iplikti. Bu iplerde böyle etiket vesaire olmuyor. Ama şöyle ipin dokusunu göstermek istiyorum. Bakın oldukça kalın dokulu bir iplik. Sizler bu tarz kalın dokulu bir iplik bulamıyorsanız eğer içeriğini sevdiğiniz birkaç tane ipi de bir araya getirerek böyle kalın bir doku elde edebilirsiniz. Yine aynı şekilde kırçılı yapabilirsiniz. Tek renk yapabilirsiniz. Tamamen zevkinize kalmış. Kalın dokulu bir iplik kullanacağız. Burada bakın bu ipi kullanırken tığ numaram altı buçuk milim olacak. Bu normalde böyle on on iki numarayı dahi kaldırabilecek bir iplik ama biz şapka öreceğimiz için tok bir doku istiyoruz. Bu yüzden de tığ numaramı çok büyük tutmuyorum. altı buçuk milim elime göre gayet iyi. Sizler de mutlaka ipinizin inceliğine, kalınlığına göre, örmenizin sıkılığına, gevşekliğine göre kendi tığ numaranızı belirleyebilirsiniz. Bu çalışma için de yaklaşık iki yüz iki yüz elli gram kadar iplik kullanacağım. Tabii sizler yapacağınız şapkanın boyutuna göre ip miktarı da değişebilir. Yine kullanacağınız ipe göre de ip miktarı değişebilir. Bunu da kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Dediğim gibi kalın dokulu bir iplik kullanarak bu çalışmayı hazırlamış olacağız. Şimdi ipim birazcık böyle renkli. Umarım anlaşılır. Model sadece sık iğneden oluştuğu için sıra sıra neler yaptığımı sizlerle adım adım paylaşıyor olacağım. İşe ilk olarak sihirli halkayla başlıyoruz. Aramızda yeni başlayanlar varsa sihirli halka nasıl yapılır? Daha önceden çok detaylı bir video paylaşmıştım. Videomuzun açıklama kısmına linkini ekleyeceğim. Oradan tıklayarak ulaşabilirsiniz. Sihirli halka yerine isterseniz dört ya da beş zincir çekerek de başlayabilirsiniz. Şimdi burada halkamın içerisine direkt batıyorum. İlmek çıkardım. iki ilmeğim var. Doluyorum, ikisinin içerisinden geçirerek sık iğne elde ediyorum. Bütün örgü boyunca kullanacağımız teknik bu. Batıyorum halkamın içerisine.
İlmek çıkardım. İki ilmeğim var, doluyorum. İkisinin içerisinden geçirerek sık iğne örüyorum. Batıyorum halkaya, sık iğne örüyorum. Toplamda altı tane sık iğne öreceğiz. üç, dört, beş ve altı. altı tane sık iğneyi ördükten sonra sihirli halkadan kısa kalan ipi çekebildiğimiz noktaya kadar çekerek ortada boşluk kalmayacak şekilde bu kısmı güzelce kapatıyoruz. Şimdi bu çalışmada tamamen spiral bir örgü yapacağız. Bakın altı tane sık iğnemiz var. Yerler oldukça belirgin. İp biraz kalın olduğu için umarım net bir şekilde görünüyordur kamerada. Şimdi sadece sık iğne öreceğiz ve klasik yuvarlak taban artırması yapacağız. Burada ipiniz ince ise daha ince bir iplik kullanmak istiyorsanız ben altı sık iğne ile başladım. Siz sekiz sık iğne yapabilirsiniz, on, on iki sık iğne yapabilirsiniz. Buradaki sık iğne sayısıyla oynayarak da şapkayı büyütmeniz mümkün. Ama bu kalın iple altı sık iğne oldukça yeterli. Şimdi şöyle bir çengelli iğne kullanacağız. Bu önemli çünkü spiral öreceğimiz için ve ip de çok renkli olduğu için bitiş ve başlangıcı takip etmek zor olacak. Bu yüzden mutlaka böyle son sık iğneye bir çengelli iğne takıyorum. Şimdi gelelim ikinci sıranın ilk noktasını örmeye. Şimdi ilk sık iğnem burası bakın. Hemen ilk sık iğnenin, bakın hiçbir kaydırma, gizleme vesaire yapmıyorum. İlk sık iğnenin tepesine batıyorum. Kısa ipi de gizleyerek örmek istediğim için tığ üzerinde tutuyorum. İlk sık iğnenin üzerine iki tane sık iğne örüyorum. Yani çift batıyorum. Aynı deliğe geliyorum. Bakın aynı sık iğnenin üzerine ikinci sık iğneyi örüyorum. İki tane sık iğne ördüm. Şimdi ikinci sık iğneye geliyorum. Tekrar iki tane sık iğne örüyorum. Yani çift batıyorum. Bir, aynı boşluğa ikinci sık iğne. Hemen bir diğerine yine çift batıyorum. Aynı boşluğa iki, e, ikinci sık iğne. Şimdi bu şekilde altı sık iğnenin de üzerine çift batarak sırayı tamamlıyorum. İkinci sıra hepsine çift batıyorum. iki iki batarak ilerliyoruz. Şimdi bakalım şöyle bir, iki, üç, dört, beş, altıncı sık iğnem, son sık iğnem, hemen çengelli iğneyi çıkartıyorum. Ve burada gelip son sık iğneye de çift batıyorum. Bakın kısa ipi de yeteri kadar gizlemiş oluyoruz. bir ve iki. Son ördüğüm sık iğneye bakın çift battım. Son ördüğüm sık iğneye hemen geliyorum. Tepesine çengelli iğnemi yerleştiriyorum. Bu benim sıramın sonu. Son sık iğnem. Şimdi üçüncü sıraya geçiyoruz. Klasik yuvarlak taban yapıyoruz aslında. Spiral şekilde örerek altı sık iğne ile başladık. İkinci sıra hepsini çift battık. Şimdi üçüncü sıradayız. Burada çift ile başlayacağım. Kısa ipi de bıraktım, artık gizlemiyorum.
Bir, aynı boşluğa ikinci sık iğnem, bir çift ile başladım. İkinci sık iğneye bir tane sık iğne örüyorum. Bakın bir çift, bir tek. Hemen diğerine tekrar çift örüyorum. iki bir, iki bir, iki bir şeklinde ilerleyecek. Aynı boşluğa ikinci sık iğnem, bir sonraki bir. Yani bir çift, bir tek. Bakın şöyle biraz renk karışık olduğu için umarım anlaşılıyordur. Bir çift, bir tek. Bir çift, bir tek örerek ilerliyoruz. Şimdi bir sonraki çift. Buraları kesmek istemiyorum ki yeni başlayanlar da şöyle rahatlıkla görebilsin. Şurayı tekrar öreceğim. İlmeğim kaçtı. Teki ördüm. Hemen bir tane çift, bir. Aynı boşluğa ikinci sık iğne. Diğer noktaya hemen diğer sık iğnenin üzerine bir tane sık iğne. Bir çift, bir tek. Bir çift, bir tek. Hemen diğeri bir çift ve son sık iğne tekle bitecek. Neden? Çift ile başladık. Tek ile sıramızı bitiriyoruz. Bakın tek, son sık iğnem. Hemen son sık iğneyi kaybetmemek için çengelli iğnemi yerleştiriyorum. Sonra devam ediyorum. Şimdi burada yaptığım şöyle bir işlem var. Sizler çift noktaları hep üst üste getirebilirsiniz. Klasik yuvarlak tabanda olduğu gibi. Ama bu tam tepe kısmı olacağı için güzel bir yuvarlak olması için çift kısımları üst üste getirmemeye çalışacağım. Şimdi çift ile başladım. Yine geliyorum ilk noktaya. Bakın ilk kısma çift örüyorum. Bir, aynı boşluğa iki. Çift ile başladım. Şimdi iki tane tek yapacağım. Bir, bir diğer sık iğneye tekrar bir tane sık iğne. Bir çift, iki tek oldu bakın. Şimdi diğeri tekrar çift. Aynı boşluğa ikinci sık iğne. Şimdi bu şekilde ilerleyecek. Mantık bu. Çiftleri de üst üste getirmemeye çalışacağım. Bakın hep böyle başta tutarak böyle çift noktalar hafif eğimli olacak. Ee, sonra e, ileri kaydırabilirsiniz. Mantık sadece bu. Ee, bir çift, iki tek. Bir çift, iki tek şeklinde. Şimdi sırayı tamamlayalım. Hemen bir üst sırayı nasıl yapıyoruz bunu gösterelim. Bakın sıramızın sonuna geldik. Çift ördüm. Bir sonrakine tek örüyorum. Son sık iğneye de yine tek öreceğim. Çünkü çift ile başladık. İki tekle sıramızı bitirmiş oluyoruz. İkinci tekimi de örüp hemen son sık iğneye çengelli iğnemi takıyorum ki yerimi kaybetmeyeyim. Şimdi burada devam edeceğiz. Bakın ee, yine çift ile başlıyorum. Hemen bir, aynı boşluğa iki. Şimdi tek sayım üç olacak. Hemen üç tane tek yapalım. Birinci tek, ikinci tek, üçüncü tek. Sonra çift.
Bu sırada da bakın bir çift, üç tek, bir çift, üç tek şeklinde sıra sonuna kadar geliyoruz. Bakın sıramızın sonuna geldim. Son e, sık iğneden çengelli iğneyi çıkartıyorum ve üçüncü tekimi de örüyorum. Çift ile başladık. üç tekle sırayı tamamladık. Hemen son sık iğneye tekrar çengelli iğnemi takıyorum ve sıramı kaybetmiyorum. Şimdi böyle bakın e, çift noktalar hafif eğimli şekilde ilerliyor ama hafif köşelenmeler başladığını hissettim ve burada ne yapacağım? Hemen yerlerini değiştireceğim. Ne yapıyorum? Burada şimdi üç tek sırasını yaptık. Her sırada bakın çiftler altı tane ve bu her sırada sabit kalıyor. E, tek sayılar her sırada birer birer artıyor. Ne yaptık? altı sık iğne ile başladık. İkinci sıra hepsini çift battık. Üçüncü sırada bir çift bir tek yaptık. Bir sonraki sıra bir çift iki tek yaptık. Bir sonraki sıra bir çift üç tek yaptık. Şimdi bu sırada bir çift dört tek olacak ama ne yapacağım? Çiftlerin yerini değiştireceğim. Çift olan nokta şöyle aralara gelsin istiyorum. Bunun için de ne yapacağım? Şöyle bir, iki, üç e, sık iğne öreceğim. E, üçüncü sık iğneden sonra ya dördüncü sık iğneden sonra çift batacağım. Bakın bir, iki, üç, dört sık iğne örelim. Kafamız karışmasın. E, bir çift yapacağım. dört tek bir çift, dört tek bir çift. Bir sonraki sıra beş tek bir çift. Bir sonraki sıra altı tek bir çift olarak e, yaklaşık bir on sekiz yirmi santim aralığında bu düz tabanı büyütmüş olacağım. Umarım mantığı anlaşılmıştır. Şimdi birlikte yapalım bakın. Son sık iğnemin yeri belirgin. Şimdi dört tane sık iğne örüyorum. bir, iki, üç, dört tane tekimi ördüm. Şimdi buraya çift batacağım. bir, aynı boşluğa iki. Ve bu şekilde ilerleyeceğim. Hemen şuradaki son bitişi de göstermek istiyorum. Bakın bu arada örerken şöyle hafif çukurlanıyor gibi oluyor. Örerken illaki bozuyoruz. Mutlaka el ütüsü yaparak sıra sonunu tamamlayalım bakın. Hemen düzeliverdi. Yani ekstradan içe kıvrılıyor gibi düşünmeyin. Mutlaka bir el ütüsü yapalım. Sonra düzeliyorsa sıkıntı yoktur. E, mutlaka el ütüsüyle ilerleyelim. Ya da sayınız eksik batmışsınızdır. İçe fazladan kıvrılıyordur. Mutlaka kontrollü ve sayarak gitmekte fayda var. Şimdi dört tane tekimi ördüm. Çengelli iğneyi çıkarıyorum son sık iğneden. dört tek ile başladığım için bir çift ile sırayı bitiriyorum. Yani son sık iğneye iki tane sık iğne örerek sırayı tamamlıyorum. Hemen geliyorum son ördüğüm sık iğneye çengelli iğnemi takıyorum ki yerimi kaybetmeyeyim. Şimdi beş tek sırasına geçiyorum bakın. Hemen geliyorum. Burada şöyle bir, iki, üç tane sık iğne örüyorum. Bakın üç tekle başladım çünkü çift noktaların yeriyle oynuyorum. üç tekle başladım. Hemen çifti buraya koyacağım. bir, aynı boşluğa iki. üç tek ile başladım ama nasıl devam edeceğim? Hangi sıradayım? beş tek sırasındayım. beş tek bir çift, beş tek bir çift şeklinde sıra sonuna kadar geleceğim. Hemen örelim. bir, iki, üç, dört, beş. Şimdi çift.
Çiftimi örüyorum. Bakın üç tek bir çift ile başladım. Sonra beş tek bir çift, beş tek bir çift şeklinde sıra sonuna kadar geliyorum. Bakın sıra sonuna geldim. Çiftimi ördüm. beş tek bir çift yaptım. Sonda iki tane sık iğne kaldı. Hatırlayalım, üç tekle başlamıştık. Sonra beş tekle devam etmiştik. Yani ne olacak sıra sonunda? iki tekle bitmemiz lazım ki bu sondaki beş teki elde etmiş olalım. üç tekle başladık, iki tekle bitiriyoruz ve sırayı eşitlemiş oluyoruz. Hemen çengelli iğnemi çıkarıyorum. Kalan iki tane tek sık iğneyi de örerek yine sondaki sık iğneme çengelli iğnemi yerleştiriyorum. Şimdi altı tek bir çift sırasına geçiyoruz. Hemen bu kısma bakın şöyle çift ile başlıyorum. Bir aynı boşluğa iki. Şimdi altı tek yapacağım. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Şimdi buraya çift. bir, aynı boşluğa iki. Şimdi çift ile başladım. altı tek, bir çift, altı tek, bir çift ile bakın düzgün bir yuvarlak elde etmiş oluyorum. Yani çiftlerin böyle yerlerini değiştirerek muntazam bir yuvarlak elde edebilirsiniz. Ama çift noktalar üst üste gelirse sık iğne örerken illaki köşelenmeler oluyor. Özellikle bu tarz kalın iplerle e, o köşelenmeleri daha çok hissedersiniz. E, mutlaka böyle yerlerine biraz ileri biraz geri yaparak e, çift sık iğnelerin bu şekilde düzgün bir yuvarlak elde etmiş oluyoruz. Şimdi sıramızı altı tek bir çift şeklinde tamamlayalım ve e, bu sırayı da bitirdikten sonra bir ölçüm yapalım. E, istediğimiz ölçüye gelmiş mi bakalım. altı tek bir çift sıramın sonuna geldim ve bakın e, bu son çengelli iğnenin olduğu noktadayım. Şimdi e, ölçü yapacağım. Bakın ölçümü alacağım burada. Şöyle tuttuğum zaman tam on sekiz santime denk geliyor. Bunu kız kardeşim için e, örüyorum ve on sekiz santim onun için yeterli. Ama sizler e, yani başınız biraz daha büyükse bunu yirmi santime de çıkartabilirsiniz. Örneğin ben kendime yapacak olsaydım bunu yirmi santime yakın yapardım. Yani bir sıra daha giderdim. yedi tek bir çift sırasını mutlaka örerdim kendime yapacak olsaydım. Ama kız kardeşim için yapıyorum ve onun için on sekiz santim yeterli olacak. Şimdi normalde bu e, şapkalar için, yani dediğim gibi e, daha rahat şapka kullanmayı seviyorsanız mutlaka yirmi santime tamamlayın ya da on dokuz santim, yirmi santim aralığında olabilir. Standartı zaten on yedi ile başlar, daha küçükse başınız on yedi yirmi bir santim aralığında olur. Sizler de mutlaka başınıza zaten burayı ördükten sonra şimdi tekleri örmeye başlayacağız. Hiç artırma yapmadan döne döne spiral şekilde örmeye başladığımızda başınıza prova edin. Kalın iple ördüğümüz için söküp tekrar bir sıra daha artırabilirsiniz. Provalı da gidebilirsiniz. Ya da bunu bir çocuğa çalışacaksınız. Yine mutlaka çocuklar için de E, en az bir on yedi on sekiz santim olmalı. Yani çocukların kafası zaten, e, çok aşırı küçük olmuyor. Bir bebeğe çalışmayacaksanız eğer, e, bu tarz bir şapkayı, e, on yedi santimden çok aşağı düşmenizi tavsiye etmem. Ölçümüz de bu şekilde bakın. Baş ölçümüzü bu şekilde belirlemiş olacağız tepe taban kısmında. Şimdi son sıradayız. Bu on sekiz santim benim için yeterli dediğim gibi. Şimdi çift ile başlamıştık. altı tek ile sıramızı bitiriyoruz. Şimdi son sık iğneyi yine çengelli iğnemi takıyorum. Şimdi bu sıradan sonra artık artışlar bitti. Bundan sonra yapacağımız bakın altı tek bir çift sırasına kadar artırdık. Tepe artırma kısmını bitirdik. Bundan sonra her birine bir tane sık iğne örerek şapkamızı çukur hale getireceğiz. Bunu da yaklaşık bir on santim kadar öreceğiz. Hatta şöyle yapalım. Son sık iğneyi görebilmek için, çünkü santim olarak ölçü alacağız. Son sık iğnenin gövdesine, bakın tepesine değil de şöyle gövdesine, V şeklinde duran gövde noktasına çengelli iğnemizi yerleştirelim. Son sık iğneyi bu şekilde, e, bu çengelli iğneyi yukarı taşımadan daha rahat görmüş oluruz. Şimdi geliyorum her birine, bundan sonra yine spiral şekilde birleştirme vesaire yok. Her birine bir tane sık iğne öreceğim. Döne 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 şapkamı çukur hale getireceğim. Hemen çukur hale getirelim ve kaç santim kaç sıra ördüğümüzü sizlerle hızlı bir şekilde paylaşalım. Şimdi bakın sizlere tarif etmiş olduğum gibi hepsine birer tane batarak bütün sık iğnelere böyle çukur hale getirmiş olduk şapkamızı. Şimdi burada mutlaka, e, üzerinizde prova edin. E, kulak hizanıza gelene kadar, e, örmeniz yeterli olabilir ama sizler daha derin seviyorsanız şapkayı kulak yarısına ya da kulak memesine yakında örebilirsiniz. Şimdi santim olarak, e, sayı vereceğim. Sıra sayımızda on sıra. Bakın artırma yaptığımız yerden iki, dört, altı, sekiz, on sıra ördük. Şöyle santim olarak ölçü verecek olursam da yaklaşık bir on on bir santim. Şöyle tam tutalım. Şöyle on, on buçuk, on bir santim arası diyebiliriz. Bu derinlik bizim için yeterli. Bu kulak hizamızın bir santim aşağısına diyebilirim. Ama dediğim gibi sizler bunu kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Bir on santim yeterli olacaktır standart yapacaksanız eğer. Şimdi şöyle takip ettiğim zaman bakın son sık iğneye batmışım. Şimdi burada çıkarıyorum, ölçümü yaptım, sayımı verdim. Şimdi çengelli iğnemi çıkarıyorum ve buradaki son ördüğüm sık iğnenin gövdesine şöyle çengelli iğnemi takıyorum. Burası benim bitiş ve başlangıç noktam. Şimdi bu sırada artık gölgelik kısmını yapacağımız için bir sıra şu sık iğnenin tepesine değil, bakın tepeye battığımız zaman iki çizgi, başak şeklinde olan iki çizgi tığ üzerinde kalıyor. Ne yapacağız? Biz bunun başak şeklinde olan iki çizginin dıştakini alacağız bakın. Şu tek çizgiye batarak sık iğne öreceğiz. Yine tamamen sık iğne. Bir diğerine batıyorum. Bakın bir diğer sık iğnenin tepesine değil de dıştaki tek kalan şu çizgiye batıyorum.
Ve yine sık iğne örüyorum. Bir sıra bu şekilde sık iğne öreceğiz. Dıştaki tek kanatları alarak ve şöyle bir çizgi oluşacak bakın burada. İp batik olduğu için, renkli olduğu için çok anlaşılmıyor ama şu dıştaki tek kanatları alarak bu sırada bakın şöyle bir çizgi oluşturmuş olacağız. Şimdi her birine bir tane batarak dış kanatları örelim sıra sonuna kadar. Çengelli iğnemizin olduğu son sık iğneye geldik. Bunun da dıştaki tek kanadına batıp sık iğnemi örüyorum ve sıra tamamlanmış oldu bakın. Son e, sık iğnemiz burası. Şimdi bundan sonra tepelerine batacağız. Sadece bir sıra böyle çizgimizi oluşturduk. Şimdi artışlara geçiyoruz. Burada hemen çift ile başlıyorum. bir, iki. Yine şaşırırım diye düşünüyorsanız eğer şu çengelli iğneyi hemen şu son ördüğümüz sık iğneye takalım. Şimdi bir çift, iki tek yaparak gölge kısmının artışını yapacağız. İki tek yapıyorum. Bir çift, iki tek. Tekrar bir çift, aynı boşluğa ikinci sık iğne, iki tek. Şimdi sizler buradaki gölgelik kısmını ne kadar e, geniş istiyorsanız o kadar e, buradaki çift sayınızı, yani bir çift bir tek de yapabilirsiniz. Çok geniş istiyorsanız eğer. Ama biz böyle e, standart, e, aşırı, yani kışlık bir şapka olduğu için aşırı geniş bir gölgen, e, gölgelik kısmı istemiyoruz. Bu yüzden e, bir çift iki tek bizim için yeterli. Şimdi bu şekilde bir çift iki tek, bir çift iki tek şeklinde sıra sonuna kadar ilerleyelim. Bakın artışla beraber gölgelik kısmı çoğalmaya başladı. Şimdi bir çift son iki teki örüyorum. Hemen çengelli iğnemi çıkartacağım. Sonda iki tane sık iğne kalıyor. Sıra tam eşit oluyor. İki teki bitirdim. Hemen çift ile başlamıştık zaten, sıra eşitlendi. Tekrar buraya çengelli iğnemi şöyle gövdesine takalım, daha işimiz kolay olsun. Şimdi yine bir sıra artışımız var. Bu kez üç tek bir çift yapacağız. Hemen üç tekle başlayacağız. Hemen geliyorum ilk sık iğnenin tepesine batıp, çünkü çift kısımlar üst üste gelsin istemiyorum. bir, ikinci tekim, üçüncü tek ve çift. Aynı boşluğa ikinci sık iğne. Şimdi üç tek, bir çift, üç tek, bir çift şeklinde sıra sonuna kadar geliyorum. Bakın üç teki ördüm. Şimdi son sık iğneye çift örüyorum. üç tekle başlamıştım. Bir çift ile sıramı bitirdim. Mutlaka şöyle örgümüzü elimizle açalım. Bakın kalın bir iple çalıştığımız için elimizle örgümüzü açıp düz bir zeminde bakalım. E, artırma gerekiyor mu gerekmiyor mu? Şimdi burada iki tek bir çift, üç tek bir çift yaptık. Şimdi bir sıra tamamen tek örüp bir sırada kenar süslemesiyle artık şapkamızı bitireceğiz. Bakın bu gölgelik kısmı e, bu kadar olması yeterli. Çünkü kışlık dediğim gibi bir şapka olduğu için e, çok e, geniş olmasına gerek yok bu noktanın. Şimdi santim olarak da ölçü de vereceğim sizlere. üç tek e, bir çift sırasından sonra şimdi her birine bir tane sık iğne örüyorum. Çünkü niye? Burada kenar geçeceğim.
Çift noktalarda yığılma olmasın. Bir sıra e, tek öreceğiz. Her birine bir tane sık iğne öreceğiz şimdi. Sonra da ters sık iğne ile kenar çerçevesi yapacağız. Ters sık iğne yapmamın sebebi de biraz daha kalın e, bir doku olması. Bu gölgelik kısmında daha bir sert bir doku istediğim için. Sizler tabii daha farklı süslemeler de yapabilirsiniz. Şimdi her birine bir tane sık iğne örüp sıra sonuna kadar gelelim. Sıramızın sonuna geldik. Her birine bir tane sık iğne ördük. Şimdi son sık iğneye de bakın burada çift ile bitmiştik. Son sık iğne çiftin e, sonuncu sık iğnesi. Şimdi burada artık sıra tamamlandı. Bakın sırayı bitirdim. Şimdi ne yapacağım? Geriye doğru giderek ters sık iğne yapacağım. Şimdi ilk sık iğneyi atlıyorum. Çünkü tam dibinde olduğum için, bakın tepesinde olduğum için hafif ilmeği esnetiyorum. Bir gerisindeki sık iğnenin tepesine batıyorum. Bakın şöyle göstereceğim. Bir gerisindekine batıp ipi yine bu şekilde alıyorum. Öne geçiriyorum ilmeği. Yine iki ilmek var. Sık iğne örüyorum. Şimdi artık atlamıyorum. Her birine bir tane ters sık iğne öreceğim. Geriye doğru sıradaki sık iğnenin tepesine batıyorum. İpi bu şekilde alıp ilmek çıkarıyorum. İki ilmeğim oluyor. İkisini kapatıyorum. Batıyorum geriye doğru sık iğnenin tepesine. Hemen ipi bu şekilde alıp biraz da esnetiyorum ipi. Güzel bir görüntü oluşsun diye bakın. Bu şekilde ters sık iğne örüyorum. Şimdi tamamını göstermiş olduğum gibi ters sık iğnelerle çalışmış olacağım. Bu aşamada eğer çok hızlı ördüğümü düşünüyorsanız videoyu yavaşlatabilir ya da tam tersi hızlandırarak da seyredebilirsiniz. Şimdi bakın son sıramız artık. Burası bu şekilde ilerleyecek. Şimdi kaç sıra örmüş olduk? Şuradaki çizgiden itibaren bir sıra, her birine bir tane battık. Burada şu sizin kafanızı karıştırmasın. Normalde burada on sıra ördük. Sonra bir sıra daha arka kanatlarını alarak hiç artırmadan sık iğne ördük. Sonra artırmaya başladık. Aslında bu artış sırasıyla beraber bir önceki sırada her zaman açılma yapar. Yani e, şu şekilde gölgeliğe e, dahil olur son sıra. O yüzden bunu da hesap ederek de yapmakta fayda var. Şu çizgiden itibaren şimdi santim söyleyeceğim. Arka tek kanatlarını aldığımız sırayla beraber gölgeliğimiz kaç santim olmuş hemen bakalım. Yaklaşık altı santim ölçüsünde. Sizler bu e, santimi beş dört de yapabilirsiniz nasıl istiyorsanız. Şimdi tarif etmiş olduğumuz gibi ters sık iğnelerimizi örüp sıra sonuna kadar gelelim. Hemen buradaki bitişi hızlı bir şekilde sizlerle paylaşalım. Sıramızın sonuna geldik. Bakın buradaki son sık iğneye batıp ters sık iğnemi örüyorum. Şimdi burada başlarken e, ilmeğimiz son sık iğnenin üzerinde olduğu için burada ne yaptık? Bu son sık iğneyi atlamıştık ördüğümüz. Hemen bunu şöyle gövdesine batıyorum. Bakın tepesine batıyorum aslında şöyle. Şu aradaki boşluğa batıp buraya da hemen bir ters sık iğne örüyorum. Sonra ilmeği esnetip yeteri kadar bir on on beş santim kadar ipimi kesiyorum. Yumaktaki ipi çıkartıp bu ipi de bakın şöyle arkaya doğru hafif de çekiştirerek, çünkü şuradaki dengeyi sağlamam lazım. Hemen bir altındaki boşluktan batacağım. Burası bitiş olduğu için şu aradan ipi geçireceğim.
Tekrar bunu şöyle alıp buradan geçireceğim ki şu çizgi çizgi, bakın şu görüntüyü oluştursun. Zaten ip batik olduğu için çok da göze batan bir bitiş olmuyor burada. Hiç belli olmuyor bitiş ve başlangıç. Sonra kısa ipi tığ yardımıyla yine şöyle içeride gizlemiş oluyorum bakın. Bu şekilde bitirdik. Şimdi artık çengelli iğnemizi çıkartalım. Şapkayı şöyle etraflıca göstermek istiyorum. Mutlaka dediğim gibi el ütüsü yapalım. Bakın bitiş yaptığımız kısım. Burayı da şöyle hafif bir buhar da verebilirsiniz ipinizin uygunluğuna göre, içeriğine göre. Bakın bu şekilde tamamlamış olduk. Gölgeli kısmında e, bu şekilde bitirdik. Şu e, güzel sert bir doku veriyor. Böyle düşmüyor da. E, başta çok güzel duruyor. Takıldığı zaman gerçekten keyifli, oldukça pratik. Böyle birkaç saat içerisinde tamamlayabileceğiniz e, güzel bir çalışma oldu. E, dediğim gibi iki yüz iki yüz elli gram kadar da iplik kullanmış oldum. Böyle bir ip bulamazsanız eğer sevdiğiniz içerikteki ipleri bir araya getirerek kalın dokulu iple, e, ipliğinizi de kendiniz de oluşturabilirsiniz. Yapacak olanlara kolaylıklar diliyorum. Videomuzu beğenmeyi, yorum bırakmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşünceye dek hoşça kalın.